Esselamü aleyküm kıymetli gönül dostları, kendini bilme yolunda yürüyen ve hakikati kalbinde arayan değerli dinleyiciler. Bugün sizlere anlatacağımız kıssa, insan fıtratının en büyük yanılgısını gözler önüne seren derin bir tasavvufi derstir. Bu, hayatının anlamını, huzurun kapısını açacak anahtarı dışarıda, uzak diyarlarda arayan bir bilgenin, aslında o anahtarın kendi özünde, kendi elinde sımsıkı tuttuğu olduğunu fark edişinin ibretlik öyküsüdür. Bir yanda bütün ömrünü dışa dönük bir arayışla geçiren bir arif, öte yanda ise onun manevi kapısını açacak sırrın sadece kendini bilmekte gizlenmesi. Unutmayın sevgili dostlar, Allah, insana en şahdamarından daha yakındır. Hakikate giden yol, dünyayı dolaşmaktan değil, iç dünyamıza doğru yolculuk yapmaktan geçer. Farkındalık, kalbin nurudur. Bu hikmetli kıssanın her bir kelimesi, bizi kendimizi bilme yolculuğuna çıkarmaya, içimizdeki hazineyi keşfetmeye ve huzurun anahtarının kendi elimizde olduğunu idrak etmeye sevk etsin, İnşallah. Eğer bu dersin, farkındalığın ve nefis terbiyesinin kıymetini anlayan daha çok gönüle ulaşıp hayra vesile olmasını diliyorsak, Allah rızası için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bu manevi uyanışa ortak olalım. Zira kendini bilmeyi yaymak en büyük irşattır. O yüzden arkanıza yaslanın ve ArifDede ve kaybolan anahtarın kıssasına kulak verin. Vaktiyle büyük bir şöhrete sahip ArifDede adında kıymetli bir bilge yaşarmış. ArifDede, ilim meclislerinin aranan yüzüydü. Her türlü ilmi biliyor, İnsanlara doğru yolu gösteriyordu. Ancak ArifDede'nin kalbinde sürekli büyüyen büyük bir huzursuzluk vardı. Bu huzursuzluğun sebebi, hayatının kapısını açacak olan anahtarı kaybetmiş olmasıydı. ArifDede, kendini bildi bileli, o manevi kapıyı bir türlü açamamıştı. Sanki kapı kilitli ve anahtar bir yerde düşmüş durumdaydı. ArifDede, o kapının gerçek huzurun, mutlak bilginin ve Rabbe teslimiyetin kapısı olduğuna yürekten inanıyordu. Kaybettiği anahtar ise o kapının sırrını taşıyordu. ArifDede, anahtarı bulmak için bütün ömrünü dışarıya bakarak geçirdi. Önce büyük kütüphaneleri gezdi.
Kitapların her sayfasını, her satırını yüzlerce kez okudu. İlimde o kadar derinleşti ki, bütün hocalar ona boyun eğdi. Ama anahtar, kitapların satırlarında yoktu. Sonra, anahtarı uzak diyarlarda aramaya karar verdi. Yıllarca çöller aştı, dağlar tırmandı. Her yeni şehirde, her yeni medeniyette, insanların yaşam tarzlarını, felsefelerini ve inançlarını yakından inceledi. En meşhur dervişlerle oturdu, en bilge hükümdarlarla konuştu. Fakat anahtarın izine rastlamadı. ArifDede, her seferinde daha yorgun, daha yaşlı ve daha umutsuz bir şekilde evine dönerdi. Her dönüşünde, evin kapısının önünde durur, boynu bükük bir şekilde içindeki kilitli kapıyı düşünürdü. ArifDede yaşlanmıştı. Vücudu, uzun yıllar süren fiziksel arayışların izlerini taşıyordu. Eli artık titriyor, gözleri ise uzakları görmekte zorlanıyordu. Ama kalbindeki arzu hiçbir zaman sönmemişti. Bir akşam, ArifDede yine o pencerenin önünde içine kapalı bir şekilde oturuyordu. Dışarıdaki dünyaya bakıyordu. Ama hiçbir şey göremiyordu. O an, yüreğinde büyük bir boşluk hissetti. "Rabbim!" diye fısıldadı. "Bütün ömrümü bu arayışa adadım. Kapının anahtarı nerede? Onu bulamadan gözlerimi kapayacak mıyım?" Arif Dede'nin derin feryadı ve umutsuz yakarışı, manevi alemlere ulaştı. Yıllarca süren dışa dönük arayışın getirdiği büyük yorgunluk, nihayet içine dönmesine vesile oluyordu. Dede, huzurun anahtarını bulamamanın acı dersini almıştı. Yanlış yere bakıyordu. Oturduğu yerden ellerine baktı. Yaşlılık ve yorgunluktan dolayı titreyen ve kurumuş elleriydi bunlar. Yıllarca kitap sayfalarını çevirmiş, uzak toprakların kumlarını avuçlamışlardı. Tam o sırada, ArifDede'nin manevi hocası olan ve yıllar önce vefat etmiş Mürşit Süleyman'ın sesi kalbinde yankılandı. "Ey Arif! Bunca yıl dışarıda ne aradın? Hakikatin anahtarı, en güvendiğin ve en çok kullandığın yerdedir." ArifDede hıçkırıklarla ağladı. Hocasının sözü, tıpkı bir şimşek gibi zihnini aydınlattı. En güvendiği ve en çok kullandığı yer.
Bütün ömrü boyunca, ilmi ve rehberliği yaymak için kullandığı bu eller. ArifDede, sağ eline baktı. Eli, bütün bu yıllar boyunca, kendi kendine bile fark etmediği bir şekilde sımsıkı yumulmuştu. Adeta, çok değerli bir şeyi kaybetme korkusuyla avuçlamış gibiydi. Dede, büyük bir titremeyle yavaşça sağ elinin yumruğunu açtı. Uzun ve zorlu bir arayışın sonu gelmişti. Avucunun içinde, parıldayan ve küçük bir demir parçası duruyordu. Kaybolduğunu sandığı, kendi kapısının anahtarı. ArifDede, dehşetle ve inanmazlıkla avucundaki anahtara baktı. Bu anahtar, bütün bu yıllar boyunca kendi elinde duruyordu. Kendisi ise onu uzak çöllerin kumlarında, eski kütüphanelerin tozlu raflarında aramıştı. Anahtarı hiçbir zaman kaybetmemişti. Sadece elinde tuttuğunu unutmuştu. Ey kıymetli gönül dostları! İnsan, huzurun anahtarını bazen en yakında, hatta kendi elinde tutarken, onu dışarıda aramaya meyleder. Arif Dede'nin hikayesi, en büyük sırrın kendimizi bilmekte ve farkındalığı artırmakta gizlendiğini gösteriyor. Anahtar, bizim cehaletimizden dolayı kaybolmuş görünür. Eğer biz de hayatımızın kapılarını açacak sırrı bulmak ve içimizdeki hakikati idrak etmek istiyorsak, Allah rızası için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bu manevi uyanışa ortak olalım. Zira farkındalığı yaymak, kalbin uyanışıdır. ArifDede sadece bir anahtar bulmamıştı. O, kendi varlığının en derin sırrını keşfetmişti. O anahtar, maddi bir metal parçası değil, kendini bilme ve doğru yöne bakma idrakiydi. Kendi elinde sımsıkı tuttuğu şey, hakikati gözden kaçırma huyuydu. Dede, sağ elini sıkıca kapattığı her an, iç dünyasına kilit vurmuş, dışarıya yönelmişti. İlmi ve bilgeliği dışarıya sunarken, kendi içindeki huzur kapısını kendi eliyle kilitlemişti. O an, Arif Dede'nin yüzüne büyük bir nur yayıldı. Yıllarca süren manevi körlüğün perdesi kalkmıştı. Gerçek arayışın, dış dünyadan iç dünyaya doğru olması gerektiğini bütün ruhuyla idrak etti. Dede, anahtarı hürmetle kendi avucuna koydu. Artık anahtarı kaybetme korkusu yoktu. Çünkü onun nerede olduğunu biliyordu.
Kendi elinde, kendi bilincinde. ArifDede, kendi avucunda bulduğu anahtarın sırrını çözdüğünde, hayatındaki en büyük dersi almıştı. Gerçek hazine, en yakında ve en görünür yerdeydi. Onu görmemize engel olan tek şey, dışa dönük arayışın getirdiği perdeydi. ArifDede, huzurun anahtarını elinde tutarken, ilk işi kendi kapısının önüne gitmek oldu. Kalbinin ve ruhunun kilitli kaldığına inandığı o manevi kapının önünde durdu. Titrek ellerle avucundaki anahtarı çıkardı. Anahtarı kendi iç dünyasının kilidine yaklaştırdı. Anahtar büyük bir kolaylıkla yuvaya girdi ve hafif bir tık sesiyle kilit açıldı. O an, ArifDede'nin kalbinde muazzam bir ışık parladı. Yıllardır aradığı huzur, bilgelik ve mutlak teslimiyet, kendi ruhunun derinliklerinden coşarak yüzeye çıktı. Kapının arkasında yeni bir dünya yoktu. Kapının arkasındaki dünya, zaten her zaman onun içindeydi. Değişen, kapıyı açan bilinciydi. ArifDede, o günden sonra tamamen farklı bir bilge oldu. Artık dışarıdaki ilmi değil, içindeki huzur ve hakikati paylaşıyordu. İnsanlara uzun yolculuklara çıkmayı değil, kendi içlerine yolculuk yapmayı öğütlüyordu. ArifDede, meclislerinde artık kitapların satırlarını değil, kendi avucunu gösterirdi. "Ey yolcular!" derdi. "Herkes kayıp bir anahtarın peşinde. Oysa o anahtar kayıp değil. Sizin elinizde, sizin benliğinizde sımsıkı tutuluyor. Onu bulmak için dışarıya bakmayı bırakın. Elini sıkıca kapatan nefsinizi ve kalbinizi açın. Farkındalıkla avucunuzu açtığınız an, anahtar sizin içinizde parlayacaktır. Kendini bilen, Rabbinin kapısını açmış demektir." ArifDede, hayatının sonuna kadar o küçük anahtarı hürmetle taşıdı. O, sadece bir metal parçası değil, tasavvufun en derin hakikatini, Men arefe nefsehu fekat arefe rabbehu, nefsini bilen, Rabbini bilir, sözünü temsil ediyordu. Dede, o anahtarı elinde tuttuğu her an, bütün arayışın kendi varlığına doğru bir dönüş olduğunu hatırlardı. Sevgili gönül dostları, bu kıssa bize çok önemli bir ders veriyor. Huzur, mutluluk ve hakikat, dışarıdan ithal edilecek şeyler değildir. Onlar, bizim fıtratımızda, iç dünyamızda zaten mevcuttur. Kaybettiğimizi sandığımız anahtar, aslında dikkatimizi içimizden dışarıya çevirdiğimiz için göremez hale geldiğimiz farkındalığımızdır. Unutmayalım, en zor yolculuk, kendimize yaptığımız yolculuktur. Bu anahtarı bulmak için elimizin neyi sıkı tuttuğunu sorgulayalım.
Nefsimizin kilitlediği o kapıyı farkındalıkla açalım ki, içimizdeki sonsuz huzura kavuşabilelim. Bu manevi kıssayı dinlediğiniz için şükranlarımı sunarım. Kalbinizden farkındalık, kendini bilme ve huzurun anahtarı hiç eksik olmasın. Bir sonraki ibretlik hikayede buluşmak üzere. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.